Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl özel köylü yapacağımızı göstereceğim. Şimdi giriyoruz. Ben Türkçe yaptım bu arada şuradan. Hemen hızlıca anlatayım. Burada kütüphanecimiz var. Balıkçı yapabiliriz. Çoban yapabiliriz. Ne olduğunu bilmiyorum. Burada haritacı, kütüphaneci var. Rahip istiyorum ben şu an. Burada demircimiz falan var. Silah yapan, yani zırh falan yapan da var. Kasap, deri işçisi var. Serseri, serseri işte. kırk, o bir on dörtte geldi. Nereden? Şimdi burada köylü adımız var. Ama köylü adını koymayacağım o yüzden. A S D, A S D. Ama ben yine de koyun arkadaşlar. Koymak istemiyorsanız buraya basıp kaldırabilirsiniz ismini. Eğer kalsın bir diyeceğim. Bir. Bozar mı komutu? E diyeceğim ya. E. Göstersin. Şimdi yenilme. Burası şey, ganimet toplayabilir. Yani ta, yani siz bir havuç falan düşürdüğünüzde alabilir. Bunu kapatabilirsiniz. Kapatmak için buraya tıklayın. Fizik, bu hareket etmesini kapatıyor. Bunu da açın. Yani birisi köylüye vurunca burada geri tepmeyi engelliyor. Açın bunu da. Hareketi de bunu da açın. Şu, e, şununla şu aynı galiba. Yine de açın. Ekstra doksan dokuz doksan dokuz can işte. doksan dokuz doksan dokuz dokuz can işte. Ölümsüz yapıyor. Ekleyin bunu da. Sonra burada şey random atabilirsiniz ve efekti ekle diyeceğim. Ya kaldır gitsin ya. Gökyüzü mavisi ekleyelim. Şimdi buraya istediğinizi yapabilirsiniz. Bakın burada şey var. Her şeyi koyabilirsiniz. Bak burası köylüye vereceğiniz şey oluyor. Şurası ikinci şey oluyor. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Şurada boş var arkadaşlar. Bunu kullanınca şey oluyor. Hani hiçbir şey vermenize gerek kalmıyor. Burada köylüye şey yapacağınız. Köylünün size vereceği şey. Mesela ben buraya şey bir, bir zümrüde havuç. Yani bunu istediğiniz gibi ayarlarsınız normalde. Şu klasiklerden on altı tane. Biraz fazla kaçtı. <laughs> Burada on iki kesin işaretleyin arkadaşlar.
Burada bunu yapın isterseniz. Böyle arkadaşlar, bu komutu kopyalıyorsunuz haritanıza, nereye köylüyü nereye koyacaksınız oraya yapıştırıyorsunuz işte. Bu video bu video bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.